Cennetin Çocukları, küçük yaşta suç dünyasına sürüklenip, yıllarını hapiste geçiren İskender'in özgürlüğe kavuştuğunda yaşadıklarını konu alır. Hayatını yeniden kurmak isteyen İskender, yeraltı dünyasından sıyrılıp gerçek bir aileye, aidiyete ve huzura kavuşma arzusuyla mücadele eder. Fakat geçmişi peşini bırakmaz. Eski ihanetler, karanlık sırlar ve düşmanları sürekli karşısına çıkarak onu yeniden girdaba sürüklemeye çalışır. İskender'in yolu, Ayvalık'ta idealist ve merhametli bir doktor olan Gönül ile kesişir. Gönül'ün insana olan inancı, şefkati ve iyimserliği, İskender'in hayata bakışını derinden sarsar. Onunla birlikte, umutla yeniden doğma ve hayatını temiz bir sayfayla sürdürme ihtimalini görür. Dizi, bir yandan İskender'in geçmişle yüzleşmesini ve kurtuluş çabasını işlerken, diğer yandan aşkın, aile bağlarının ve insanın değişim gücünün altını çizer. Başrollerde İsmail Hacıoğlu İskender rolünde yer alıyor. Kadroda ayrıca Özgü Kaya, Melisa Şenolsun, Yurdaer Okur, Zafer Algöz, Ali Düşenkalkar, Şebnem Doğruer, Birand Tunca, Ali Gözüşirin, Bihter Dinçel, Münire Apaydın gibi tanınmış isimler bulunuyor.